Z. Paşa. Oğlum. Paşa. Biz bugün çok ağır bir kavga yapacağız. Ve bunu girişten sonra yapacağız paşa. Ben, ben Pitbull Bizon lan seni yeneceğim. Seni yok edeceğim, hatta öldüreceğim. Sen mi beni yok edeceksin? <laughs> Hiç şaşırmadım. Lan videonun girişi gelmediği için başlayamam. Sen girişe dua et. Asıl sen et ya. <laughs> Gülüyor bana ya. Videonun girişi gelse bir an önce. Giriş gel artık. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün birlikte Pitbull Atan arkadaşlar. Bizon ve Paşa dövüşecek arkadaşlar. Bugün e, hiç böyle bir video hazırladım. Ben Yusuf arkadaşlar. Bugün bu video bu kadar. Haydi bakalım başlayacak. Haydi görelim. Gel buraya. Dövüş. Başladı Paşa. Gel. Sana haddini bildirme vakti. Gel bakalım. Ha. Gel bakalım. Aa, öldün sen. Demek öldüm ha. Gel bakalım. Gel bakalım. Ha. Nasıl devrilmiyor lan? Ha. Çok kötü ısırıyor. Çok kötü ısırıyor. Ah. Ah. Isırmam gerek. Ah. Kaybedemem. Çok güçlü ısırıyor. Ah. Olamaz. Bu maçı kaybedemem. Hayır. Ah. Isırıyor. Ah. Boynumu ısırdı. Ah. Johnny'nin bana öğrettiği dövüş taktiğini görmem lazım. Hı. Ah. Dövmem lazım. Dövemiyorum, ne yapacağım? Ah, dövemiyorum. Beni dövemezsin. Döverim. Gel bakalım. Ah, devrilmiyor. Nasıl yapacağım? Başta hasar aldığımı şimdi almıyor. Ah, fena sürüyor. Allah'ım. Düşeceğim. Ah. Yeter lan. Diyorum da karşılık veriyor. Diyorum ama ısırıyorum, düşmüyor. Ah. Aha. Ha. Ha. Ha? Ne oldu lan? Bizon. Kim kimi dövüyormuş? Bana paşa derler. Sen kimsin de paşayla dövüşeceksin lan? Şöyle konuş. Bir daha dövüşecek misin lan? Aa, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun paşa. Ayıp ediyorsun dostum. Bir daha senden dövüşmeyeceğim. Ee, aferin. Aferin sana. Benim Pitbull Paşa. Bana Pitbull Paşa derler lan.
Beni kim dövecek? Bizon ne oldu? Dayak yemek nasılmış? Aa, çok kötü, bir daha yemeyeceğim. Yersin. Pitbull Paşa'dan herkes yer. Johnny ve Terminator hariç. Onlar da aşırı güçlü ya. Lan. Dur lan orada. Bana Pitbull keskin derler. Sen kimsin lan? Birader sen kimsin? Keskin kurtar beni. Bizonu nasıl döversin lan? Bizonu nasıl döversin? Gel de beni döv lan. Ben keskin değil lan. İsmim Keskin Junior. Benim babamın adı Keskin.